Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte uplive hesabı kalıcı olarak nasıl silinir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Uplive hesabınızı kalıcı olarak silmek için aboneliğinizi iptal etmeniz gerekiyor. App Store veya Google Play Store'daki abonelikler menüsüne tıklıyorsunuz. Abonelikler menüsünden Uplive'ı yani Uplive'ı bulup buradan Uplive'ı iptal ederek, aboneliğini iptal ederek hesabını kalıcı olarak silebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.